Merhaba arkadaşlar. Mantık bizi hep A noktasından B noktasına götürür. Fakat hiçbir zaman mantığımızı kullanamayız. Biz sadece dürtüleri kullanıyoruz ve dürtülerle idare ediyoruz. Hayatı dürtülerle götürüyoruz, onun adına mantık diyoruz. Hiçbir zaman sorgulamıyoruz. Sorgulamadığımızdan dolayı kalıplar üzerinden gidiyoruz. Dürtüler üzerinden gidiyoruz. Komutlar üzerinden gidiyoruz. Emirler üzerinden gidiyoruz. Bizim tutunabilecek en güzel dalımız sevgi olmasına rağmen sevgiden değil başka yerden tutunmaya çalışıyoruz. Şiddet. İyi kalpli olmak demek, mükemmel olmaktan daha iyidir aslında. Fakat nedense insanlar hep mükemmeli arıyor. Çünkü mantık onu istiyor diyor. Aslında mantık mükemmeli istemiyor. Çünkü iyilikten geliyor her şey. Kötülükler gidince her yer cennet olacağını biliyorlar aslında. Çünkü güçtür insanların sevdiklerine haksızlık yapmaması. Bizim hepimizin istediği dünya barışına katkıda bulunmak değil mi? Bunun için önce sokaklarda ve kendimizde barışmalıyız. Öncelikle bizim boyun eğmememiz gerekiyor. Bize en çok utandıracak şey kendimiz olmamak. Bir türlü kendimiz olamıyoruz. Sürekli kendimizden uzaklaşıyoruz. Birilerini yenmek çok kolay. Asıl olan birilerini kazanmak. Biz hayatımızda insanları kazanmıyoruz. Hep insanları kaybetmek için uğraşıyoruz. Bizim dosta ihtiyacımız var, düşmana değil. İnsanların umutlarını ellerden alıyoruz. Onların yerine korku veriyoruz. Böylece insanlar bizden uzaklaşıyorlar. Biz yarını iyileştirme yoluna gitmiyoruz. Nerede yanlış varsa onun üzerine gidiyoruz. Sürekli yanlış haberler, kötü haberler veriyoruz. Skandal haberler. Hepimiz bir mahkum olduk. Hiçbirimiz bu mahkumiyetin bitmesini istemiyorsa yaşamak için bir nedenimiz olması gerekiyor. Fakat sıkıntıların üstesinden gelebilmek için bizim önce kendimize dönmemiz gerekmiyor. Hayatta en zor olan şey insanın kendini teslim etmek zorunda kalması. Bizim en iyi dostumuz yine kendimiz oluyoruz. Cehalet hep aynı şeyleri söylüyor. Bilmediğiniz bir şey varsa onun da saçma olduğunu söylüyor. Hep diktatörlerin elindeyiz. Onlar bizleri özgürleştirmiyorlar. Halkını esaretine mahkum ediyorlar. Dik kafalılar onlar, boş kafalılar, kalın kafalılar. Ben diktatörleri sevmiyorum. Onlar hep saraylar olsun istiyorlar. Bizim en büyük hatayı orada yapıyor. İki dakikalığına da olsa biraz sussak, dünya belki çok daha güzel olur.